Ananı sikeyim. Merhaba, ben Muhammed Emre Bektaş. Bugün sizlerle Accident'in ikinci bölümünü oynuyorum. İyi seyirler. Bir kazamız var. Kar fırtınası. Rusya'da olmuş kaza. Simülasyonu başlat bakayım. Hadi bakayım. Gözlüğümüzü takalım. Tak demiş uyumuş. Bakalım, Rusya'dayız. M on yolu. Unlock. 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 Oo, burada çok kötü bir kaza olmuş. Acil servis ara. Acil servis arayamıyorum. Şu oyunun sesini biraz kısmam gerekiyor da. Ses. Ana ses. Neyse şurada bir dursun. Şuraya bir bakalım. Acil servis ara. Acil servisi arayamıyorum. İşin kötü tarafı bu. Aha, burada telefon çekmiyor. Bunları nasıl diyeceğim de bunları kaldıramayız ki. Burası da engelleniyor. Burası da engelleniyor. Bagaj kilitli. Ha, bu telefon çalışıyor. Teşekkürler. Ambulans en kısa sürede olacak. Ha, yaptım. Gene talimatları vereceğim. Ver bakayım kaza alanını işaretle. Tamam. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Korktum lan. Aba.
Evet, bunun kontağını kapat. Onu nasıl kapatacağız kontağını? Kapat bu kontağı, kapattık, tamam. Bunda iki kişi var. Diğer arabanın kontağını da kapatacağız. Buradan iki araba geliyor. Bura temiz. <laughs> Araba nasıl vurdu lan? Kameram olsaydı. Bak bu tamam. Bunda okeyim. Kafam almıyor vedanı. Unutamadım sevdanı. Ana. Bunu yerine bırakmam gerekiyor. O zaman bu zamanı bir şunu inceleyeyim. Bu tamam. Bak bunda sıkıntı yok. Onun camı, cam işini de çözdük. Baba. Baba cam işini de hallettim ya. Solumu da kontrol ettim. Şuradan çık bakayım. Adam ölmüş. Adam ex.
Bu yanımızda dursun da ne olur ne olmaz. Önce şunu bir kontrol edeyim. Dayı kalk dayı. Ölme dayı. Çinlisin galiba. Dinlesene lan. İlet bir zahmet ilet. Hanımefendi ya baygın ya ölmüş. O da ölmüş. Tam konumu kontrol et. Yaşatacağım lan sizi. Yaşatmayan anamına koyayım. Kalkın lan. Söyle çabuk söyle. Kazazedeleri soğuktan koru. Geldim kardeşim. Çıkar canını yerim senin canını. İlk yardım çantasını al. Eldivenini tak. Bir bandaj al. Kafayı sar. Bunu da buradan al. Kurtaracağım lan. Hepinizi kurtaracağım lan. Bunun ensesi de benim ensem gibi yamulmuş.
Ambulans ekibi geldiğine göre. Tekerlekçilere bir. Bu ne? Buz parçalanma. Enkaz. Arabaya çarpmış. Pick-up sürüklenmiş. Pick-up kuteden çarpmış. Ve park kulübesine çarpmış. Tamam. Olayları sırasına koyduğumuzda en son bu amına. Sonra bu amına. Bence kaydı. Bak ne oldu biliyor musun? Vadim şirketi arabasının kontrolünü kaybetmiş. Spin atmış, kaza yapmış. Spin atmış hangisiydi? O burası bence. Şu şuraya, şu da şuraya bence. Senaryoyu bitir. Başarılı. Evet, Igor. Hayatta. Igor'un karısı hayatta. Oo, Vadim kardeşim de hayatta. Senaryoyu izleyelim bakalım.
Hadi arabaya çarpıyor. Zor çakadan giriyor. Evet arkadaşlar. Dikkatsiz araba kullanmak buna sebep oluyor işte. Dünyanın çoğu bölgesinde hayırsever vatandaş yasları denilen falan filan. Evet arkadaşlar. Accident'in, Accident'in ikinci bölümü de böyle sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere.